Merhaba arkadaşlar. Bugün tuzlu zeytin nasıl tuzsuz hale getirilir onu anlatacağım size. Bana böyle bir kilo kadar bir tuzlu zeytin geldi. Aşırı tuzlu. Bu yöntemi denedim ve %50 oranında tuzu arındırıldı. Bu da yenmeye hazır normal bir zeytin haline geldi. Bunun için sadece su ve patatesi kullanacağız. Kullanmak istediğiniz kadar zeytini, mesela bir haftalık kullanmak istediğiniz zeytini koyun bir kaba. Arkasından patatesi dilimleyelim. Bu kadar patates, bu kadar zeytin için yeterli. Bu zeytini ben arındırdığım için sadece size göstermek için az bir zeytin kullanıyorum. Tabi siz istediğiniz kadar zeytini patates oranını artırarak kullanabilirsiniz. Üzerine ılık su. Bu çok önemli. Ilık su koyuyoruz. Ve bu şekilde üstünü kapatarak bir gece bekliyor. Bir geceden sonra süzüyoruz, yıkıyoruz ve yağlıyoruz. %50 oranında tuzunun azaldığını görüyoruz. Afiyet olsun.